Evet arkadaşlar, bugün Xd Plus aldım. Çok mutluyum. Özel dünyadayız arkadaşlar. Ve ismim vurgulanıyor arkadaşlar. Bakın mavi. Ama kreatör değilim. Bu çok kötü. Bir de her şey reklamlı şeyleri de e, reklam izlemeden alabiliyorum. O yüzden bunları aldım. Bu ve buna şarkı aldım arkadaşlar. Başka reklamla ücretsiz alınan bir şey yok. Arkadaşlar Xd Plus da burada. Xd Plus için özel teklifler var. Ucuza geliyor. Tabii ki. Yani yedi yüz verip de arkadaşlar dört bin sekiz yüz elmas alabiliyorsunuz. Bir de bir milyon altın alabiliyorsunuz. Yani normalde bu dokuz yüz aslında. Bakın dokuz yüz kırk diyor. Üste çizmiş. yedi yüz doksan diyor. Bir de dört sekiz bin de normalde binmiş. Ama dokuz yüze indirmişler. sekiz bin bakın. Fazla elmas sayısı. Arkadaşlar. Neyse, Xd Plus'ta anlatmakta video konusunu unuttum. Ben bir düşünüp geleyim. Hmm. Acaba video konusu ne olsa? Hmm. Ne olsa ya video konusu? Video konusu ne olsa? Buldum herhalde. Yok, bulamadım. Bence takas olsun. Evet, videonun konusu takas çok daha güzel olur. Şimdi bunu arkadaşlara söylemeliyim. Arkadaşlar biz Stitch'le video konusunu bulduk. Değil mi Stitch? Evet. O da evet diyor arkadaşlar. O zaman Stitch'le beraber gidiyoruz arkadaşlar. Şunun tatlılığını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, video konusu pet takası. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar Stitch yüzüne bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar arkada El Primo diye bir ses duyuyorum. Hmm. İki tane. İki tane. Abi seninle fotoğraf çekinmedik. Ya kaçmayın. Heh. Arkadaşlar geminin üstüne binmeye deniyorsanız ama binemediyseniz hala e, ona binilmiyor. Bindiğiniz zaman yani hayalet gemi. İçinden geçiyorsunuz direkt. Neyse biz pet takasına gidelim. Stitch bye bye, başka petlerle takas yapacağım. Seni takaslamamam gerekiyor. Tamam. Bye bye. Bye bye. Bye bye diyor arkadaşlar. Stitch için üzgünüm. Pakize'yi mi takaslasak lan? Sıtkı. Neyse. Arkadaşlar iki ayaklı ay tavşanını takaslayacağız. Bunu bana M R Kankmina vermişti arkadaşlar. Ve ismini de ben bu koydum. Sonra M R Kankmina ile arkadaş olmuşuz biz herhalde. Ona ben, o bana bileği de verdi. Onun ismini de M R Kankmina koydum. Bileğin ismini M R Kankmina koymam gerekirken küçüğünün ismini de koydum. Yani küçüğünün ismi öyle olmaması gerekiyordu çünkü bineği daha değerli. Alacağım mı? Alacağım mı? Alacağım mı? Alacağım mı? Hadi üçlü fotoğraf. Çık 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 çık. Arkadaşlar. Hmm. Öyle kankina için sanmıyorum. Rastgele birilerine takas gönderelim. Tropikal koala mı? Ben onu istiyordum. Exo. Ya takasa daha yeni girdi. İki saat bekleyeceğiz. Bence benim tikitimi çıkartmam gerekiyor. Bence. Bunlar tikit görmeden çünkü vermezler bir şey.
Bence Keroppi'yi ben onlara vereyim ya. Keroppi'nin tatlılığına bakın. Ama Stitch'ten hiçbir şey tatlı olamaz. Hem Keroppi'yi vermeyeceğim. Ben neden çıkarttım? Ya boşu boşuna oynuyoruz burada. Adamlar için. Arkadaşlar yarış tavşanı da verebilirim. Kare panter. Efsanevilerden vereyim. Futbol armadillo mu versek futbol topu? Tavus kuşu şafağı falan var. Ateş tilkisi. Dinozorlar, kara panter. Blobum filan. Ayıcık vereyim Umut. Umut vereyim. Ay Watchful daha değerli. Ayıcık görünce hemen gönderiyorlar tabi. O sırada ayıcığı görmeden önce. Ay şuna mı takas yapsam acaba? Abi bu ne? Abi hayır. Hayır. Ya of git. Hayır. Aa ben sana usturuk diyeceğim. Usturuk nerede lan? Usturuğum kaybolmuş. Heh, usturuk. Ha. Veriyorum hadi. Ya bu da hiçbir şey kabul etmiyor ya. Yuhi. Ya umut vereceğim ya. Watchful vermeyeceğim. Umut hem daha iyi bana göre. İsteyen. Ya bu güzel bir şey vermez. Aynısının bebeği daha değerlisi bende var. Hayır. Hayır. Fikirlerimi hayata geçireceğim. Yatağına git. Yatağına git. Canlı yayın. Kare panter. Efsanevi. Efsanevi. Ama mavi kirpi değil.
Efsanevi ama mavi kirpi değil. Arkadaşlar ah, kirpsizi vereyim. Arkadaşlar bugün özel dünyama ben geri dönüyorum ya. Abi burada ayıp kişiler var. Özel dünyama birisini davet edeceğim. Birisi varsa bu saatte, gece saatindeyim. E var herhalde. Ya ben özelde değil miyim? Özel dünyada değilmişim, çıkmışım. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Videoda karışık şeyler olacak. Pet takası, kıyafet falan değiştireceğim. Saç falan yapacağım. Güzel şeyler. Arkadaşımla beraber Maya'yı davet edelim mi? He, özel dünyaya davet edecektik ya. Özel sunucu. Daha davet edelim. Arkadaşlar neyse gelmeyecek. Gelirse Maya geliyor. Ya arkadaşlar gelsin ya. Arkadaşlar ben bunu bir gün başaracağım. Bu olacak. Bunu her gün deneyeceğim. Deneyeceğim. Olacak. Arkadaşlar bugün kendime kombin yapacağım. Kombinler Zara'dan. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kombin yaparız. Tabii ki de kombinimizde bunu kullanacağız. Ama erkek skini. Arkadaşlar. Şimdi ilk bir yüzü değiştirelim. Yüz bu olabilir. Bu olabilir. Ama güzel bir erkek yüzü. Güzel bak. Bak bu mesela. Ama bu olmaz. Bu. Ben kız mıyım? Bu. Bu. Tam olarak bu çok güzel oldu. Ya bir git. Ya şu da güzel aslında. Ama bu bir tık daha iyi. Arkadaşlar. Bence. Bana göre bu.
Yani mavi hayvan. Yok almayayım. Saç erkek olsun. Ya bu çok kötü. Ya bu da kel görmeyin karakter. Kel karakter görmeyin, çok tipsiz duruyor da. Paralı bir tek bu var. Bu ikisi var. Bu var. Hmm, bir de bu var. Arkadaşlar kız hepsi. Paralılardan. Ha, bir de bir tane erkek varmış. Tamam. He, bir de bu var. Ya bu saç güzel bence. Ama bu biraz taşırıyor. Bu da çok kötü bir saç. Hiç erkek saçım yok ki. Ya Tom'un saçı iyi aslında da. Şimdi. Güzel bir saç kullanayım. Kendi saçımla devam edeceğim. Üstüm beyaz. Aa bak bu da güzel oldu. Şu da güzel. <laughs> Şaka yaptım ya. Aa güzel. İşte şunu biz bir giyelim. Bu güzel oldu. Ama başka bir daha. Bu da güzel. Ama beyaz bir şey olmalı. Beyaz değil işte, uyumlu şey olması gerekiyor. Bu. Bu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ve karakterimiz burada biter. <laughs> Şaka yaptım ya. İşte kırmızı olmasını istiyorum. O yüzden Flame'in pantolonunu kullanacağım. Ama kırmızı olmasını diyorsanız mavi kullanabilirim ama ben kırmızı kombin yapıyorum. Saçım bile kırmızı. Bir pelerin falan değil. Altıma bunu giyeceğim. Evet bu olacak. Arkadaşlar güzel oluyor. Şapka olarak bu değil tabii ki de. Bu olur arkadaşlar. Yani kış şeyi ama ben kış şeyleri kullanmaya da alışıyorum. Yani birisi bana gelse kış şeyi taksa ben yine de bir şey demem. Ondan olsun, yine de kullanmayacağım. Arkadaşlar bu şaka yaptım. Arkadaşlar kırmızı yapmaya çalışıyoruz ama biraz başka renkler taşırabiliriz. Yani tıpkı taşırıyormuş gibi. Evet bu. Çok güzel. Eldiven olarak ben hep bunu kullanırım. Ayakkabı kırmızı olacak. Ve o da Flame'in ayakkabısı da. Ne oluyor abi, çıkmayacaktım. Ayakkabı Flame'in ayakkabısı olacak büyük ihtimalle. Ama Flame'in ayakkabısı olmasın diyorsak Flame dışında kırmızı ayakkabı yok. Ondan Flame'den değil normalde.
Gözlük hiç olmasın bence bu. Evet, bence bu güzel oldu. Bence oldu ya. Maske ne alaka? Ayıcık. He, pelerinmiş ya. İşte bu da güzel bir şey oldu. Ama pek beğenmedim. Arkadaşlar ben bunun nesini beğeniyorum söyleyeyim mi? Şuradaki altın şeyleri. Kolun omzumuza gelen altınlar. Bakın şurada sağ tam takmak için altın var bir tane. İşte ben onu seviyorum. O çok güzel duruyor. Hatta arkadaşımın hesabı gitmeden önce bu kıyafeti kullanıyor. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Şurada bu. Hatta bunun videosunu da yaptık. Arkadaşlar bu. Ama kıyafetini son fotoğrafında göstermiyor. Çünkü son fotoğrafından son fotoğrafından sonra yapıyor kıyafeti. Sonra direkt hesabı yok artık. Nasıl olduğunu anlatamıyorum. Arkadaşlar bugün Xd Plus'ımı aldım. Her şey daha güzel. Bu yüzden bu videoyu beğeneceğini düşünüyorum. Beğeneceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar fotoğrafımızı da çektik.